Selam dostlar. Şu anda oltam burada yanımda. Gördüğünüz gibi. Şu an neredeyim? Gölcük'teyim. İş için buradayım. Ses sistemi getirdik. Dedim oğlan benim buraya işe gelince dedim beni de götür. Gölcük'te dedim bir av yapayım. Saat on bir, on bir buçuğa kadar buradayız. Artık ne yapıyorlarsa kadınlara ait bir matine gibi bir şey. Kadınlar çalıyorlar. Çoluk çocuk gelmiş. Erkekler yok. Biz de buraya gelmişken dedik bir av yapalım. Olursa. Çok güzel bir yer arkadaşlar. Kafeteryaları var. Her tarafta gördüğünüz gibi. İnsanın burada canı sıkılmaz. Özellikle hobidaşların canı sıkılırsa gidip çay içsin. Aman aman şu güzelliklere bakın. Böyle iskele orada. Bu tarafta da artık çay yeri midir, kayıkhane midir? Tam karanlık olduğu için o taraflara gitmedim. Ama çayları güzel. Çay içtim demincek. on beş dakikadır buradayım. İnşallah nasip olursa bir av yakalarsam mutlu olurum. Bugün yakala bırak belki yaparım. Gelirse tabii. Yarın çünkü Eskisar'da balığa çıkacağım. Şimdilik beklemekteyim arkadaşlar. Geldi mi görüşmek üzere. Evet dostlar. Vuruş görmüyorum ama her çektiğimde yemi, yemi yiyorlar. Bu ne ya?
On numara İzmarit takımı.
Oo. Yarın ben bunu atarım. Şu iç, iç evime koyayım. Yarın karidesli atacağım. Siz mamun mu kullanıyorsun sen?
Yok, bunu sünnes, sünnes kullanıyor.
Şimdi taktığın neydi o ayakları?
Şimdi mamun. Şimdi büyük balık, büyük kanca atıyorum.
Mamun. Ha. Ha, büyük kanca. Ben küçük normal yani benim.
Normalde şuradan atacaktım. Niye buradan attım ben de anlamadım.
Nerede? Şu teknenin orada daha güzel çıkmaz mı?
Çekince buraya geçeceğim. Şu yok, beyazın oraya, oraya. Şuraya, şuraya.
Şuraya.
Bozuk yeri geçiyorsun ya.
Ha.
Bozuk yeri geçince hemen.
Vallahi. Dostlar. Şurada kaldı yarım saatim. Yarım saat sonra takımları toplayacağız. Yani ses sistemlerini. Buradan da gideceğiz. Aşağı yukarı iki saattir buradayım.
Karidesim de bitti. Bir parça yemim kaldı. Onu daha açmadım. Beş karides vardı. Şey karides değilsem tek arkadaş çıkardı burada. Verdi bana. Son üç tane karidesim var veya tekem var. O bittikten sonra takımları toplayacağım. Bugünlük böyle. Olmadı. İnşallah başka avlarda. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.